Camın kenarına gidip aşağı düşen Güllü oldu ama niye? Oyn- oynayan da yok. Neden aşağı camın önüne niye gitti bu kadın? O sebebi yok şu an.
Şimdi bunu bunu bence savcılığın, yani kimseye bu konuda ben bilir kişi değilim. Ben bilemem. Ben orada değildim o esnada. Ama biz ses kayıtlarına bakıyoruz değil mi hocam? Görüntülere bakıyoruz, ifadelere bakıyoruz, çelişkiler var. Ben de orada diyorum ki bu kadın giderken vallahi aşağı inemez cümlesini hanginize kullandı, niye kullandı? Bunu lütfen bir açıklasınlar ya. Bunu açıklasınlar.
Şimdi şöyle yapalım Hülya Hanım. Vallahi aşağı inemez. Ona odaklanıyorsunuz. Ve e, Sultan'ın ayna karşısında işte kaşındaki yaraya baktığına odaklanın. Tuğyan'ın da cama ters dönmüş, sırtı dönük bir şekilde dans ettiğine odaklanıp ses kaydını bir kez daha dinleyin. Yani konumlandırmayı böyle yapın.
Evet.
Bakalım bu konumlandırmaya göre ses kayıtları uyuyor mu? Biri aynada yarasına bakıyor, öbürü cama ters döndü dans ediyor.
Öyle hayal edeceğiz.
Diğeri de camın önüne gitti. Niye gittiği belli değil Güllü Hanım'ın. Bir izleyelim bir daha. Bu şekilde lütfen konumlandırın.
Herkes tamam mı? O ne lan? Allah şahane bak. Bak manyaklara bak. Ay kızım. Gel gel. Gelsene buraya. Ben
Atmış annemi atmış. Annem düşmüş yok yalnız orada. Annemi atmış, annemi atmış. Biz bunu nasıl düşünmemiz lazım Esra'cığım? Hani nasıl düşüneceğiz?
Hem böyle hem de ben şimdi şunu anlamadım. Bu kadar iki kere bırak diyen. Şimdi ben arkadaşımın annesine bu kadar sert bırak yapamam. Evinde kalmışım misafire. Misafir olmaya gitmişim. E bırak bırak diye yani bir sert bir tavır var orada. Yani bir bağırış gibi kızmak sert. Yani şimdi ben Güllü benim arkadaşım annesi bırak bırak diyeyim. Ya oynamayacağım dersin. Oynamam dersin.
Burada bırak bırak yani
Şimdi, şimdi şöyle.
Orada bir müdahale var çünkü.
başka bir şey bir.
Bir müdahale, e, tabii bir müdahale var, bırak diyor.
Şöyle e, mesela ne kadarlık, yani Güllü'nün odaya girmesiyle düşmesi yaklaşık olarak otuz otuz beş saniyelik bir alandan, bir zaman dilimden bahsediyoruz.
Evet.
otuz otuz beş saniyede her detayı anlatmalısınız.
Evet.
otuz beş dakikalık bir zaman dilimi değil bakın. otuz saniye giriyor, manyaklara bak, aşağı inemez.
Evet.
Mesela ne Tuğyan ne e, Sultan bırak kelimesini hangi ortamda söylediklerini, daha doğrusu kimin söylediğini hala söylemiş değildir.
Bırak. Hayır, kullanmıyorlar.
Bakın ortada bırak varsa bir el tutma, bir, bir, bir bedeni tutma var ya, bırak beni tarzında bir bırak var.
Acaba soruldu mu bu sorular?
Şimdi bakın arada üç beş tane çok değerli kelime var. O kelimelerle ilgili bırak iki de, iki de ne Tuğyan söylüyor ne Sultan söylüyor.
Hiç ifadede yok bıraklar.
Yahu Güllü neden bırak beni dedi? Kime dedi? Hangi amaçla söyledi? Bırak dediğinde eğer ki, bakın çok değerli bir detay bu.
Bence bırak diyen Güllü değil ama hocam.
Bırak de, Güllü tuttu veyahut da bırakan kişi belki de Güllü'nün dengesi, bakın
Kızlardan biri bırak diyor.
Evet.
Güllü'nün dengesinin dengesinin bozulmasına sebebiyet veren kişi bu olabilir.
Güllü'nün sesi değil o bırak. Evet. Heh.
En değerli kelime bırak, ama ne bırakla ilgili Sultan bir şey söylüyor. Tutun elimi, bırak diyeyim beni, ben seni bıraktım da oraya düşersin Hülya Hanım.
Evet. Tabii. Aynen, bir anda gidersin zaten tabii.
Bir bu, iki bir de şu.
Bakın ya tutayım.
Hasan Hocam orada bir sürü gürültü geliyor çat çut yani. Bıraktan sonra gürültü var. Hatta ikinci bir gürültü daha var. Bu gürültüleri biz duyuyoruz bu kadar kameradan.
Sonrasında ah.
İki aynı odada olan iki kişi o gürültüyü duyup da görüp de bakmıyor.
Ya
Kadının düştüğünü bile görmüyor.
Esra Hanım, yani Sultan'ı hayal edin, aynaya bakıyor. Orada da e, Tuğyan'la Güllü Hanım'ın itiştiğini, bırak kelimelerinin ağızlarından çıktığını, itiştiğini düşün. Bu arada yarasına bakıyor. Sağ mı sol mu o da önemli. Sağsa belki göremeyebilir, eliyle kapattı. Solsa yüzde yüz görüyor. Yüzde yüz. Yarasının nerede olduğu da önemli. Şimdi bırak bırak dediğinde şöyle bir dönersin ya. Aynaya baksan da yani insan tepkiye odaklı olarak yüzünü yönünü çevirir. Bırak dediğinde döner bakarsın aralarında ne olduğunu.
Ama zaten önce kızı kaldırıyor dansa. Dansı ben bilmiyorum diyen kız. Kız hiç bütün gün gece aynaya bakmıyor ki.
Tabii.
Sultana kalk diyor dansa, dansa kalkmıyor. Ki ne ay, günler aylar önce olan yarası şimdi mi aklına geldi? Güllü Hanım içeri girince aynaya bakıyor.
Hayır ifade.
O da bir tuhaf yani. Zaten aylar önce olmuş bir yara.
Eksik, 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 eksik.
Ve bakın şimdi bir soru daha soracağım izleyicilere.
Net bir şekilde eksik.
Bu kadar korkunç bir olay oluyor o sırada. Sen aynaya bakıyorsun ama aynaya bakmayı bıraktın. Kadına bakacağına gidip telefonunu alıp aşağı iniyorsun. O nasıl oldu? Sen çocuk, senin ikisinin elinde telefon var.
Her ikisi de.
Ulan senin annen düştü.
Telefon aklına gelir mi ya insanın?
Senin arkadaşının evinde kalan arkadaşının annesi düştü.
Anne diyorsun ya ona.
Sen aynaya baktın. O arada nereden aklına geldi de telefonu aldın?
Ha şöyle, acaba telefon elinde mi oynuyordun?
Koşturur aşağı inersin. Oynamıyor, aynaya bakıyor. Aynaya bakarken de telefonu elinde değildir muhtemelen.
<laughs> Ya aynı <laughs> yok yok.
Şimdi telefonum elinde aynaya bakmam.
Biri oynuyor, biri aynaya bakıyor ama ikisi de inerken orada bir saniyelik içinde telefonla iniyorlar.
O gürültü patırtının olduğu esnada müzik sesi yok. Müzik sesinin olmadığı bir gürültü patırtıyı siz iki kız nasıl duymadınız?
Bakın.
Evet, gürültü, patırtı, çat çut bir şey oluyor.
Müzik yok ama bak o an müzik yok. Roman havası çalmıyor.
Bir de ah sesi, yoğun bir ah sesi var.
O an roman havası çalmıyor. Gürültü patırtı var, bir ah ah sesleri var. Siz bu sesleri kim çıkardı, niye çıkardı, neye tepkiyle çıkardı? Sonrasında da annemi atmış. Biz ne düşüneceğiz burada? Ne yapmamız lazım bizim? Yani Güllü sevenler ne düşünmeli? Allah Allah. Kadın gitti camın dibinde oynadı.
Şunu bilerek gösterdik. İkisi de birinin oynadığı ifadeye göre oynuyor. Ee, diğeri de aynaya bakıyor kendi yüzüne. İkisinin de elinde aşağı inerken telefon var. Yani telefonu alabilmek, çünkü insanın ilk aklına gelen birini aramaktan önce aşağıda olan kişiyi kurtarmak olduğu için hani hala yaşıyor olduğunu umuduyla inersin hemen, yani bir anda hızlıca inmen lazım.
Benim annem camdan aşağı düşecek, ben telefonla gideceğim. Garip. Evet, evet.
Bir yüzüne bakıp oynarken nasıl telefonu almak aşağı aklına gelir?
Ya bu cep telefonu da cebinde değil yani, bir yerdeyken alınmış, elinde elinden çıkıyor yani ceb, cebinde değil yani, cebinde veyahut da bir montun hiç yani elin bir yerdeyken alıp çıkıyor.
Tabii pijamaları var çünkü.
Yani hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir şey. Orada düşmüş, muhtemelen öldüğü de anlaşılıyor. Yani yirmi kat şey yirmi metrelik bir mesafe. Orada hiç kimsenin aklına telefon gelmez yani.
Yani ifadelerle videodaki sesler çok uyumsuz.
Bana sesleri açıklasınlar ya. Ben seslerin, ya bana o sesleri Türk halkına açıklasınlar. Çıksınlar böyle e, güzel bir basın toplantısı yapsınlar. Çağırsınlar bütün kameraları. Desinler ki gel Sultancığım, benle sen, annemle üçümüz vardık odada. Biz insanların kafasındaki soru işaretleri gitsin. Ben annemin evladı olarak niye zan altında kalayım? Biz bir basın açıklaması yapalım. O sesler şundan şundan ibaretti. Şöyle şöyle oldu. Biz artık rahat edelim ya. Vallahi biz de rahat edelim, kadıncağız da yattığı yerde rahat etsin.
Asla aslında Hülya Hanım, buyur buyur.
Peki hocam şunu soracağım size önce. Ee, Hasan hocam, o seslerle o seslerin e, anlatımını yaptırmışlar mıdır keşifle?
E işte evet, acaba
Ya şimdi bakın, ben keşfin çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben yirmi bir yıldan beri bu mesleği yapıyorum. Bu bir uygulamalı keşif olmalı. Herkes o saatte, o dakikada neredeyse oraya yerleştirilmeli ve ses kaydına uygun, video kaydına uygun bir şekilde uygulama sürdürülmeli. Bırak kelimesini kim söyledi? Niye söyledi? Bakın dün de söyledim. İkisi de diyor ki ben düşüşü görmedim. Gördüklerini varsayalım. Tuyan veyahut da Sultan gördü. Soru iki. Neresi şeye